Merhaba çocuklar. Bir önceki videomuzda sizlerle sıvı basıncını işlemiştik. Basınç konusundan e, tek kalan konumuz gaz basıncı. Bugün de sizlerle gaz basıncını işleyip basıncı bitireceğiz. Daha sonra madde ve endüstri konumuza geçiş yapacağız çocuklar. E, katı ve sıvı basıncını işlemiştim sizlerle. Bugün ise gaz basıncını işleyerek test kitaplarınızda lütfen bu konuların testlerini çözün ve konu tekrarlarınızı yapmanızı istiyorum çocuklar. Hepinizi tekrardan söylüyorum, başarılar diliyorum ve zamanımız çok az kaldı. Lütfen son merdivenlerimizi çıkıyoruz. Pes etmeden daha bir hırslı bir şekilde bu yükselişi gösterin çocuklar. Şimdi çocuklar, gaz basıncını ele alacak olursak, gaz basıncı demek e, açık hava basıncı, yani atmosfer basıncı, atmosferi oluşturan gazların ağırlıklarından dolayı temas ettikleri tüm yüzeylere uyguladığı basınçtır çocuklar. Yani size gaz basıncı dediğinde, açık hava basıncı dediğinde atmosfer basıncı, yani bu kelimelere aşina olmanız gerekiyor. Ee, çocuklar, açık hava basıncı ile ilgili e, ilk e, bunlarla ilgili ilk deney yapan bilim adamımız Torricelli'dir çocuklar. Torricelli açık hava basıncını ilk olarak ölçen İtalyan bir bilim insanıdır. Ve bu bilim insanı bir deney yapmış. Bu deneye de kendi ismini vermiş. Bu da sorularda karşınıza çok sık çıkacaktır. Torricelli deneyi olarak bileceksiniz. Torricelli deneyindeki e, bulunan şey sıfır santigrat derecede bir metre uzunluğunda bir santimetre küp kesit alanı cam boruyu ağzına kadar cıva ile doldurmuştur çocuklar. Ve içindeki cıva olan bir kaba e, ters çevirip batırmıştır. Yani şu şekil. Bu şekilleri çok göreceksiniz. Bir kap var sıvı e, civa. Bunun içinde civa var. Sonra ters çeviriyor. Kabın içine koyuyor. Civanın tamamen boşalmamasının nedeni çocuklar açık hava basıncından dolayıdır. Yani kapta, kabın içindeki, borunun içindeki civanın tamamen boşalmamasının sebebi nedir? Açık hava basıncıdır diyoruz. Açık hava basıncı ne ile ölçülür diye sorulduklarında barometre ile aklınıza gelecek çocuklar. Şuradan gelsin. Barometrede bağ var. Basınç, yani açık hava basıncını ölçer olarak kendinize kodlayın çocuklar. Açık hava basıncı yükseklere çıkıldıkça gaz yoğunluğu azaldığından azalacak çocuklar. Yani ne yapıyorlar? Ee, sorularda hep karşınıza gelecek. Deniz seviyesinde bir ölçüm yapacak. Daha sonra dağın bir tepesinde ölçüm yapacak ve bunun nedeninin nelere bağlı olduğunu bu yol, bu açıklamalardan yola çıkarak yapacaksınız. Açık hava basıncı yükseklere çıkıldıkça gaz yoğunluğu azalacağından azalır diyeceksiniz çocuklar.
Ee, sıvılı barometrede cam borudaki sıvı yüksekliği. Şimdi buna bakacağız. Burada ne demek istiyoruz? Ortamın yüksekliğine bağlıdır. Deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça sıvı yüksekliği azalır. Yani cam borunun yüksekliği sıvıdaki yüksekliği nelere bağlı çocuklar? Ortamın yüksekliği. Yani siz deniz seviyesine göre aşağıda mısınız yoksa daha yukarıda mısınız? Buna bakıyorsunuz ve daha yukarıdaysanız ise sıvı yüksekliği ne olacak? Azalacak diyoruz. Kullanılan sıvı yoğunluğuna bağlıdır. Tabii ki de sıvı, kullanılan sıvının yoğunluğu çok önemli burada. Sıvı yoğunluğu arttığında cam borudaki sıvı yüksekliği azalacak çocuklar. Kabın şekline ve kesit alanına bağlı değildir. Yani size şöyle bir kap şekiller gelecek sorularınızda. Şu boruda değil de zikzaklı olacak veya işte dikdörtgenimsi, oval olacak. Siz burada ne diyeceksiniz? Oradaki kabın şekline ve kesit alanına bağlı olmadığını söyleyeceksiniz çocuklar. E, kapalı bir kap içerisinde gaz basıncına bakacak olursak çocuklar her noktada aynıdır. Yani siz kapalı bir kabın içine gaz koyduğunuzda burada P bir, P iki, P üç olarak isimlendirmişiz. Buradaki bütün basınçlar birbirine eşittir diyoruz çocuklar. Kapalı bir kaptaki gaz basıncı kap içindeki gaz miktarına, kabın hacmine ve gaz sıcaklığına bağlıdır çocuklar. Yani bu kapalı kaptaki gazın basıncına nelere bağlı olduğunu size sorduklarında siz bu üç maddeyi alacaksınız. Gaz miktarı, kabın hacmi ve gaz sıcaklığına bağlıdır diyeceksiniz çocuklar. Kapalı kaptaki gaz basıncını değiştirmek için neler yapılabilir çocuklar? Bunlara bakacak olursak kap hacmi sabit tutulup gazın sıcaklığı ve miktarı artarsa gaz basıncında değişim gösterilir. Yani gaz basıncı artar diyeceğiz çocuklar. Gaz miktarı sabit tutulup hacim azalır ise bu sefer gaz basıncı ne olacak çocuklar? Artacak diyoruz. Yani hacim azalırsa gaz basıncının arttığını gözlemleyeceğiz. Biz günlük hayatta gaz basıncından yararlanarak yapılan uygulamalarımız var. Kullandığımız aletlerimiz var. Mesela bunlardan biri elektrikli süpürgeler gaz basıncından yararlanılarak yapılmıştır çocuklar. Deodorantlar, parfümler, oksijen tüpleri, yangın söndürme tüpleri, otobüs kapıları, pipetle su içilmesi, bunlar gaz basıncından faydalanarak yapılan uygulamalardır çocuklar. Biraz önce size söylediğim şekil buydu işte.
Siz civa dolu bir kaba bu üç boruyu şekilleri farklı olarak koyduğunuzda ne olacak? İçindeki madde aynı olduğu için hepsinin de H bir, H iki ve H üç yüksekliği aynı olacak. Çünkü kabın o borunun şekline bağlı değildir çocuklar. İkinci şekilde de biraz önce gösterdiğimiz gibi kapalı bir kap olduğu için ve içerisinde gaz bulunduğu için kapalı kaptaki gaz basıncının her noktalarda eşit olarak olduğunu bildiğimiz için buradaki K L M noktalarındaki basınçlar birbirine eşittir diyoruz çocuklar. Gaz basıncımız bu kadar çocuklar. Lütfen videoyu dinledikten sonra bütün soru çözümlerinizi yapın. Ee, tekrar belki soru çözüm videosu da atarım sizlere. Ama bir sonraki dersimizde yeni konumuza geçeceğiz. Beni takip etmeye devam edin çocuklar. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler.